Merhaba arkadaşlar. Erdoğan Bey'in sorusu üzerine hemen bu videoyu elimin altındayken çekmek istedim. Direkt bu şekildeki tema ikiyi seçtiniz. Pazar yeri iki modeline geçtiniz diyelim. E, temasına geçtiniz diyelim. E, ve direkt buna geçtikten sonra web design kısmına geliyorsunuz. Buranın üzerinde de değişiklik yapmak istiyorsanız, ben Erdoğan Bey'in sorusundan onu anladım çünkü web design, web sitesi design kısmına giriyorsunuz. Burası boş geliyor, görüyorsunuz. Burası boş geldiğinde direkt siz bunu kendiniz değişiklikler yapmak, üzerinde oynamak istiyorsanız ana design satırı ekle diyorsunuz. Direkt ana design satırı ekle dediğinizde arkadaşlar sistem zaten sizi uyarıyor. Direkt bu alanı seçmek istiyor musun? Yani sen kendin değişiklikler yapmak istiyor musun yoksa sistem otomatikte mi kalsın? Sistem otomatikte kalırsa biz ne değişiklik yapıyorsak sizin mağazanıza yansıyor. Ama siz diyorsunuz ki hayır, benim tarafıma geçsin kontrol, ben e, design yapacağım, değişiklikler yapacağım. O zaman evet'e tıklıyorsunuz. Evet'e tıkladığınız andan itibaren arkadaşlar bizim otomatik pilottan kopuyor, kontrol size geçmiş oluyor. Direkt bu şekilde evet dediğinizde bütün satırların ve sütunların saniyeler içerisinde zaten ne yapıyorsunuz? Geldiğini görüyorsunuz. Ve buradan istediğiniz bölüme girerek istediğiniz değişikliği yapıyorsunuz. Umarım faydalı olmuştur. Kolay gelsin.